Komutanım.
Bu iş uzun sürdü Ferman. Senden inatçı çıktı bu Sungurların komutanı.
İnatçı mı salak mı anlamadım komutanım. Ama adam konuşmuyor.
İyi, gönder arkadaşlarının yanına. Hem canımızın sıkıntısı gider.
Dinleyecektin beni yüzbaşı. Ama artık çok geç. Çıkarın, hazırlayın bu yazıyı.
Sen kimsin? Bana neden yardım ediyorsun ha?
Hadi.
Merhamet bazen bir yudum suda, bazen de bir ihanette gösterir kendini. Kimsin lan sen?
Ben iki gün önce Bedir Tugaylarından geldim komutanım.
Defol git lan. Geri zekalı. Siz de getirin bunu hadi.
Kudüs ordusunun planlarını bozan, komutanlarını öldüren, Sungurların komutanı Yüzbaşı Serdar, bu mu şimdi?
Sen de bu sirkin soytarısısın galiba. Ha?
Arkadaşların ölürken çok ağladı yüzbaşı. Kedi gibi viyakladılar.
Aslandan kedi olmaz lan. Ama sen bana diz çöküp yalvaracaksın lan. O pis canın için viyak viyak edeceksin.
Sen ve arkadaşların şu ana kadar her planımızı bozdunuz. Ama artık yoksunuz.
Yalan lan şerefsiz, yalan. Benim arkadaşlarım ölmedi. Onlar yaşıyor.
Sungurların efsane komutanı Serdar Mert. Seyret. Bak bakalım arkadaşların ölüme giderken nasıl viyaklamışlar.
Olamaz bu. Allah'ım. Allah'ım olamaz.
Doktor! Nasıl ha? Arkadaşların aslan mıymış kedi mi?
Vurdum lan şu manyağı.
Ölümün benim elimden olacak lan. Geberteceğim lan seni şerefsiz!
İyi kafaydı yüzbaşı. Kafana sağlık.
Gebertin lan şunu! Gebertin!
Atı getirin.